Nefrete yönelten anlayış, partimizin yükselişi karşısındaki acziyetini şiddete başvurarak gün yüzüne çıkarmaya devam ediyor. Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener'in meydanlarda halkın yanında olmasını sindiremeyip iki bin on dokuz yerel seçimlerinde Meral Akşener'i tutuklatıracağım diyen partili Cumhurbaşkanı Manisa mitinginde aldığı, aldığı hadi gel beni al görelim cevabına rağmen sözlü saldırılarına da devam etti. Son olarak Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener'i Rize mitinginin ardından tekrar çirkin sözlerle demokrasiye saldıran Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, gelin hanım kalkmış Rize'ye gitmiş ama memleketimde ona gereken ders verildi. Dua etsin ki çok ileri gitmeden dersini verdi. Daha neler olacak neler. Bunlar daha iyi günleri diyerek kin ve nefret tohumlarını tekrar ekti. Cumhurbaşkanının bir muhalefet partisi liderine böylesine çirkin sözlerle saldırdığı bir ülkede bundan cesaret alan bazı kişiler ise parti, partimiz teşkilatlarını temsil eden kişilere karşı her geçen gün artan saldırılar gerçekleştirmeye başlandı. Bundan yaklaşık iki buçuk ay önce yanı başımızda Yomra Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Bıyık'a karşı silahlı saldırı gerçekleşti. Daha bunun şokunu hala atlatmamışken, atlatmamışken son olarak ise hepimizin bildiği üzere İstanbul İl Başkanımız Buğra Kavuncu, Halk T V stüdyolarından ayrıldığı sırada kimliği belirsiz kişinin yumruklu saldırısına uğradı. Kavuncu'ya yapılan saldırı Erdoğan'ın kullandığı ayrımcı dilin, Sayın Meral Akşener'in uğradığı sözlü saldırıdan sonra sarf ettiği tehditkar cümlelerle başlattığı sürecin vardığı son noktadır.